25 yaşındayım ve 4 yıllık evliyim. Sosyal medyada son 2 yıldır aktifim ve bu süreçte eşimin mesleğiyle ilgili bana gerçekten çok fazla soru geldi. Bugün orkidemin toprağını değiştirirken arka planda bu sorulardan birkaçını cevaplamak istiyorum. İmam eşi olmak çok zor değil mi? Evet, dışarıdan öyle zannediliyor ama bizim için öyle değil. İmamlık ciddi bir meslek ama evin içindeki halimiz çok doğal. Eşim camide görevini hakkıyla yapmaya çalışırken evde eş ve baba olarak aynı özeni gösteriyor. Yani eve gelince imam değil de benim hayat arkadaşım oluyor. Bu yüzden bu hayatı zor değil, sadece kendine has sorumlulukları olan bir yolculuk olarak görüyorum. Eşiniz sizi din konusunda kısıtlıyor mu? Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Evliliğimiz karşılıklı saygı ve anlayış üzerine kurulu. Ne kıyafetime karışır ne de kararlarıma. Ben bir şeyi kendi isteğimle yapmadıysam onun zaten hiçbir anlamı olmaz. İmam olması bana baskı kurduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine daha güzel bir örnek oluyor. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Bu videoya sığdırmam mümkün değil. O yüzden bir sonraki videoda kalan soruları da yanıtlamış olurum. Sizin de sorularınız varsa yorumlara bekliyorum.